Onur Bey'le devam edelim. Onur Bey, Gökşen Bey dost ve düşman tanımı yapmak, böyle kategorik olarak bir tarafı komple dost, komple düşman olarak tarif etmek doğru değil dedi. Siz bu konuda ne söylersiniz? Sizce bugün Türkiye'nin dış politikasına baktığımız zaman böyle dost olarak gösterebileceğimiz ülkeler ve düşman olarak gösterebileceğimiz ülkeler var mı?
Şimdi ilk önce tekrardan yayına çağırdığınız için teşekkür ederim. Herkese iyi yayınlar diliyorum. Dost ve düşman olarak dış politikası okumayı ben doğru bulmuyorum. Bu konuda Gökşen Bey'e katılıyorum. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi dış politikası konuşacağımız zaman uluslararası ilişkilerin belli başlı temel dinamikleri var. Bunlar üzerinden bir okuma yapabiliriz. Bir de bulunduğumuz konum itibariyle, yani mensubu olduğumuz ülke ve devlet itibariyle bir okuma da yapabiliriz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bir konum okuması yapıyoruz ilk önce. Diyoruz ki biz işte jeopolitik olarak şu konumdayız. İşte çevremizdeki devletler bunlar. Komşularımızla şöyle ilişkilerimiz var. Ekonomik gücümüz bu kadar, siyasi gücümüz bu kadar, demografik gücümüz bu kadar ve kültürel ögelerimizde dünyaya, yani işte buna sinema, tiyatro, film gibi şeyleri de katabiliriz. Bunlar bizim uluslararası ilişkilerdeki, tabii ki askeriyi söylemeyi unuttum, askeri gücümüz. Uluslararası ilişkilerdeki yön verebileceğimiz ve önümüze çıkan engellere karşı bir dur diyebileceğimiz elimizdeki olgular. Şimdi bir de şu var, bakış açısı. Yani bir jeopolitik okuma var, bir de bakış açısı var. Ben şöyle bakıyorum duruma. Şimdi ben bir ayağım Ankara üzerinden bakıyorum. Diğer ayağım uzanabileceği kadar uzağa gidiyor ve gözüm ufuklara bakıyor. Yani uluslararası ilişkilerde bir gelişme olduğu zaman o ülkenin ve gelişmenin kendi iç dinamiklerine bakmadan önce Ankara temelli okuyorum. Yani Ankara'dan bakıyorum, bu gelişmeler benim ülkem ve devletim için nasıl bir fayda sağlayabilir veya bana nasıl bir zarar verebilir? Bunun yaparken hangi devletle bu ilişkilerin olduğu ikinci planda. Elbette ki burada müttefik olduğumuz, ittifak kurduğumuz devletler vardır. Fakat bu şu demek değildir ki biz bu devletlerle sorun yaşamayacağız. Yaşayabiliriz. Fakat bu kendi mevcut konjonktürü içerisinde değerlendirilmesi gereken bir konu. Sadece salt düşman veya salt dost kavramı üzerinden bir dış politikası okuması yapmak bize uzun vadede çok ciddi sorunlar verebilir.
Peki bir şey daha sorayım, oradan meseleyi derinleştirelim. Bu dostu ve düşmanı peki ne belirler, kim belirler? Yani biz mesela dost ve düşman belirleyebilir miyiz?
Hı hı.
Ya da dostu ve düşmanı o aradaki çizgiyi ne çiziyor sizce?
Şimdi şöyle, aradaki çizgiyi siyasi gelişmeler çizebilir, jeopolitik gelişmeler çizebilir, dünyanın içinde bulunduğu mevcut konjonktür çizebilir. Şimdi buraya eğer biz işte 1950'lerden 40'lardan itibaren bakarsak Sovyet Rusya düşmanımız. Fakat bugün bakarsak ittifak kurduğumuz, belki de müttefikliğe doğru götürdüğümüz bir ilişki kuruyoruz. Yani olayları kendi dinamikleri ve kendi içerisinde bulunduğu koşullar içerisinde değerlendirmek lazım.
Yani bugünden bakmak gerekiyor diyorsunuz dostu düşmana.
Kesinlikle bugünden ve yok.
Böyle ebedi düşman, ebedi dost diye bir şey yok.
Tarihte bununla ilgili çok fazla örneklerimiz var. Yani örnek veriyorum. Biz Kurtuluş Savaşı'nı Yunanistan'a karşı yaptık. Fakat Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteren kişi Yunanistan'ın başbakanı. Şimdi mevcut şartlar içerisinde biz dün Mısır'la ilişkilerimiz çok iyiydi. Bugün Mısır'la ilişkilerimiz çok kötü. Aynı şekilde kardeşim Esad dönemi vardı. Şu an bu yok. Fakat ileride bunun tekrar olmaması için önümüzde herhangi bir engel yok. O yüzden tek bir düşman, bu bizim düşmanımız, bu bizim dostumuz şeklinde bir algıya kapılıp sürekli o şekilde bir dış politikası geliştirmek hem kamuoyunu yorar hem de devletin mevcut güç kaynaklarını boşa tüketmek olur.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Onur Bey'le devam edelim. Onur Bey, tabii sadece harita çerçevesinde değil de bu tartışmalar bağlamında, yani bölgemizdeki gelişmeler...
Haritayı kaldıralım istersen.
<laughs> Evet, harita tartışma yarattı burada.
<laughs>
Harita önemli ama haritayı kaldırma.
Evet.
Evet, bu harita bağlamında, yani harita çerçevesinde değil sadece tabii ama bölgemizdeki gelişmeler bağlamında bu aslında dost düşman diyalektini burada inceliyoruz. Siz bu konuda ne söylersiniz?
Şimdi şöyle, dost düşman okuması yapmamak gerekirken şunu ifade etmeye çalıştım. Tam açamamışım. Bu bizim kesin dostumuz, bu bizim kesin düşmanımız okuması doğru bir okuma değil.
Ya bunlar değişebilir diyorsunuz.
Elbette ki konjektürel, yani misal veriyorum şu an Ukrayna'nın bir numaralı düşmanı kim?
Durum konjektüre göre.
Rusya. Olayların içerisinde değerlendirdiğiniz zaman. Fakat bunu sürekli yarın Ukrayna ile Rusya'nın bir barış imzalayıp işte kardeşlik bağlarını kurup yeniden bir arada yaşayamayacaklarının bir şeyi yok. Hani gelişmeler neye getirir, neyi götürür? Bunu zaman içerisinde görürüz.
O zaman şunu tartışmak daha doğru olur mu? Bugün açısından dostumuz kim, bugün açısından düşmanımız kim? Bu daha doğru olur mu peki?
Yani şöyle dediğim gibi o bizi kanalize eder.
Mesela şöyle, pardon, bir cümle ekleyeyim. Mesela şu an Rusya-Ukrayna meselesinde Rusya ve Ukrayna'nın düşman olduğu net değil mi?
Hı hı.
Herkes herhalde bunu söyler.
Hı hı.
Ya bir yandan da dostlar demez mesela. Ama siz diyorsunuz ki mesela yarın dost olabilir, doğru.
Hı hı.
Dün de dost olabilir, doğru. O zaman bugün açısından demek ki tartışmak ve değerlendirmek gerekiyor herhalde.
Evet, bugün açısından değerlendirmek gerekiyor fakat şu çok önemli bir konu. Dost düşman kavramları çok güçlü kavramlar. Yani devletler ve özellikle devleti yönetmeye aday insanların bu kelimeleri kullanırken çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu sadece onun ağzından çıktığı zaman onu bağlayan bir söz değil, milletin belki de sonraki nesillerin de geleceğini etkileyen sözler. O yüzden bunları konuşurken çok dikkatli olmak gerekiyor. Hele de konu uluslararası ilişkilerse.
Evet.
Çünkü uluslararası ilişkiler bu tek katmanlı bir şey değil veya tek denklemli değil. İşin içerisinde çok fazla katman ve çok fazla aktör var. Bütün bu aktörlerin tamamına hükmedemediğiniz zaman o aktörlerin hakkında işte şu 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 dediniz mi işin içerisinden çıkamıyorsunuz. Çünkü işin içerisinden birisi bir çıkıyor. Bütün planlarınız alt üst oluyor. Ondan sonra insanların gözünde savrulmaya başlıyorsunuz. Yani belki biraz siyasi eleştiriye de girecek ama ey okumasıyla bu dış politikası okuması olmuyor. Olursa işte ey falan denildiği zaman sen benim düşmanımsın minvalindeki bir okuma yarın bir gün işte Türkiye'de insanların devlete, devleti yönetenlere karşı güven kaybına neden oluyor. Bu da insanların birbiri arasındaki bağın kopmasına sebebiyet veriyor. Şimdi o haritayla ilgili çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Evet. Tabii.
O harita önemli bir harita. Kabul ediyorum. Evet, böyle bir fikirleri, böyle bir planları var.
Olabilir. Herkesin Türkiye'yi parçalamak için bir planı var. Türkiye'yi parçalamak adında bin teori diye bir kitap var. Binlerce plan yapılmış, proje yapılmış. Herkes kendi planını, programını yapmakta özgürdür. Yapsınlar. Önemli olan biz buradan bakınca ne görüyoruz? Ankara temelli olarak proje bakışımızı yapıyoruz. İşte gelecek nesillere dair nasıl bir ülke bırakmak istediğimizi hedefliyoruz. Kendi milli gücümüzü hesaplıyoruz. Buna göre bir politika geliştiriyoruz. Bunun karşısında politika geliştirecek olanların karşısında topyekün bir şekilde çıkabiliyoruz.
Peki, çok kısa bölüyorum. Hemen bir reklama gitmemiz gerekiyor.
Tamam.
Ardından tekrar sizle devam edelim. Çok kısa 2 dakikalık bir reklamdan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Değerli Ulusal Kanal izleyicileri, tekrar Gençlik Meydanı programı ile karşınızdayız. Çok değerli konuklarımızla birlikte Türkiye'nin dış politikasını konuşuyoruz. Gençler Türkiye'nin dış politikasına nasıl bakıyor? Türkiye'nin dostu kim, düşmanı kim? Ya da dostları var mı, düşmanları var mı? Bunları konuşuyoruz. Onur Bey'de kalmıştık. Onur Karadayı, Milli Düşünce Merkezi Yönetim Kurulu üyesi. Sözünü tamamladıktan sonra devam edeceğiz. Buyurun, siz sözünüz yarım kalmıştı.
Evet. Yani harita üzerinden konuşuyorduk.
Evet.
İşte bu tarz haritalar sürekli çiziliyor. Yani şu an güncel olan konulardan bir tanesi de mesela Doğu Akdeniz'de çizilen haritalar var. Bu haritaları yapacaklar. Benim söylemek istediğim nokta burada şu. Onlar yapacaklarını yapacaklar da biz ne yapacağız? Şimdi onların bir planı var diye onların planlarına karşı savunmaya mı geçeceğiz? Yoksa biz kendi politikalarımızı belirleyeceğiz. Onların yaptığı projeler bize sinek vızıltısı mı gelecek? Biz eğer bu dengeyi iyi kurabilir ve bu şekilde bir politika üretebilirsek herkes bir şeyler illaki yapacak. Bugün baktığınız zaman işte bizde şöyle bir alınganlık var. İşte bütün oyunları Amerika yapıyor. İşte Amerika bize düşman. İşte sürekli dibimizi... Kardeşim oydurmayacağız o zaman. Yani Amerika bunu sadece bize yapmıyor. Bakın aynısını işte Güney Amerika'da yaptılar. İşte Irak'a yaptılar. Yani sadece bize karşı değil. Bu onlar için bir real politik. Kalemi düşürdüm. Bu onlar için bir real politik. Yani kendi real politikleri doğrultusunda ne yapmaları gerekiyorsa onu yapıyorlar. Biz de ona maruz mu kalıyoruz yoksa bunu bertaraf mı ediyoruz? Bizim asıl yapmamız gereken husus bu.
Evet, biz ne yapacağız? Siz asıl onu gündeme getirmemiz gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Şimdi Onur Bey, bu NATO üsleri üzerinden biraz aslında tartışma yürüdü. Size de o konuda hem fikrinizi soralım hem de Abdülhamit Bey NATO'ya alternatif olarak D8 ülkelerini, yani İslam ülkelerini ve onun çevresindeki diğer mazlum milletleri, mazlum ülkeleri dahil etti. Gökşen Bey de Türk dünyasını burada gösterdi. Siz bu konuda ne söylersiniz?
Şimdi bu konular çok hassas konular. Bu konularla ilgili iki kelam edip geçersek bazı şeyleri eksik bırakmış olabiliriz. O yüzden hani en temel şekilde yaklaşmaya çalışacağım. Fakat ondan önce sadece röportajla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Röportajdaki kardeşlerimizden büyük çoğunluğu şöyle söyledi. Dedi ki Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bunu ilk duyduğumuz zaman böyle yüreğimizde okşayan bir söz gibi biz bunu duyabiliyoruz. Fakat bu çok ciddi bir dış politik okumasıdır. Yani şöyle, şimdi Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur derken siz ne demek istiyorsunuz? Herkes düşman mı? Hayır değil.
Biz Türk'ün Türkiye propagandası diye bu sözleri hep eleştirdik. Kendi kendimize aslında yapmış olduğumuz o güzel duygu ve güzel politikayı hiçe saymış olduk. Bakın İngiltere'nin bu konuyla ilgili çok güzel bir sözü var. İngiltere'de de benzeri var. İngiltere der ki İngiltere'nin en büyük dostu denizleri, müttefikleri de donanmasıdır.
Evet.
Bu çok önemli bir yaklaşımdır. Yani ben donanmamı müttefikim olarak görüyorum ama seni düşman olarak görüyorum demiyor. Benim en büyük gücüm yine benim diyor. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur derken de bunu kastediyor aslında. Şimdi bunu ek olarak koymak istedim buraya.
Evet.
Şimdi NATO'ya gelirsek, NATO ülkemizde çok fazla tartışılan bir konu. NATO ile ilgili hepimiz bir yorum yapıyoruz. Kimisi işte bu yorumların kendi duygusal düşüncelerimiz oluyor. İşte süreci yakın şeyden içerisinden okuyunca yaptığımız yorumlar oluyor. Ben NATO'ya şöyle bakıyorum. NATO mesela biraz önce bir harita gösterdiniz Türkiye'deki NATO üsleri diye. Şimdi işin gerçeğini konuşmamız gerekiyor. Ben uluslararası ilişkiler mezunuyum ve duygularım her ne kadar farklı şeyleri böyle söylemeyi düşünse de hiçbir zaman devletimin ve milletimin hak ve çıkarları haricinde konuşmam. Eleştiririm fakat doğrusu neyse onu konuşmaya da gayret ederim. Şimdi Türkiye'de hiçbir tane NATO üssü yoktur. Bunların hepsi medyanın biraz böyle şişirmesi. Onların hepsi Türk üssüdür. Özellikle İncirlik böyle Amerikan üssü olarak bilinir.
Hı hı.
Fakat İncirlik dahil Türkiye'deki bütün üsler hepsi Türkiye'nin üsleridir. Sadece kullanma hakkını vermiştir. O da geçerli bir süre içerisinde istediği zaman kapatabilir, istediği zaman oradaki Amerikan varlığına son verebilir. Çünkü ulus devletin gereği budur. Burada sorulması gereken soru şu. Siz siyasal iktidar olarak burada ne yapmak istiyorsunuz? Elinizde bir güç var. Bunlar sizin üsleriniz. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Buradaki asıl yönetilmesi gereken eleştiri devletin iktidar mensuplarınadır. Yani bu tarihten gelen bir süreçtir. Fakat bu bir bilinç seviyesidir ve bu bilinç seviyesinden süzülerek ortaya çıkar. Yani insanlar evet haklı olarak şey diyorlar işte İsrail'e karşı tepkiliyseniz Amerika'nın İncirlik üssünü kapatın. Hayır kardeşim, orası Türk üssü. Devlet isterse kapatabilir. Fakat bu bir siyasi iradedir ve siyasi güç koymaktır. Bunu yapabiliyorsanız ne ala. Yapamıyorsanız
Peki oradaki Amerikan varlığına dair bir söylem değil mi bu sizce?
işte siyasi propaganda. Yani oradaki Amerika varlığı hiçbir şey ifade etmez. Siz derseniz ki yarın kardeşim İncirlik'i kapatıyorum. İncirlik'te bir tane Amerikan askeri bulamazsınız. Duramazlar. Çünkü böyle bir şey yok. Bu kendi gücünüzü hafife almak demektir. O yüzden Türkiye'de hiçbir tane Amerikan üssü yoktur. Hepsi Türk üssüdür. Sadece kullanım hakkı verilmiştir. Nasıl ki büyükelçilikler yer tahsis ediyoruz biz kendilerine. Hani oraya ayrı bir dokunulmazlık veriyoruz. Burası da odur. İstediğimiz zaman onu geri alabiliriz. Bunu bu şekilde belirteyim.
Peki Can Bey ifade etti zannediyorum. Bu üslerden Amerika bölgeyi gözetliyor dedi.
Hı hı.
Bununla ilgili yakın zamanda birkaç haber çıktı. Özellikle bu İsrail'in Vurduğu bölgelerle ilgili İncirlik ve Kürecik radar üssünden, o radar üssü de çünkü NATO'nun kullanımında, buralardan istihbarat aktığı söylendi.
Evet.
Hatta bunu da Milli Savunma Bakanı o dönem açıklamıştı. Şey diye, biz yalnızca buradaki bilgileri müttefik ülkelerle paylaşıyoruz diye. Bu da tabii Türkiye'nin müttefik ülkesi olarak Amerika'nın yorumlanması, Amerika olarak yorumlanmıştı. Yani bu üsler böyle bir amaç çerçevesinde kullanılıyor olabilir mi peki sizce?
Zaten yani o üslerin amacı o.
Hı hı.
Yani siz veriyorsunuz, onlar kullanıyor. Zaten bunları verirken sözleşmeler imzalanıyor, anlaşmalar yapılıyor. Kullanım amacı nedir? Hani burayı gizli şekilde kullandıkları da olabilir. Fakat bunu bizim istihbaratımız, askeri istihbarat gerçi o kapatıldı ama yani askeri yetkililerimiz bunu takip ediyor. Bunun hepsi kaydı var. Burada tamamen hepsi dönüyor dolaşıyor siyasi iktidarın buradaki iradesine geliyor.
Evet.
Yani siz orada nasıl bir irade koyarsanız o çıkar. Yani onun haricinde Amerika işte çok güçlü, her yerimizi savurdu, işte her yerimizi kapattı diye okursak kendi gücümüzün farkına varmayız. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bölgemizde çok güçlü bir gücüz ve bu gücü doğru kullanmamız gerekiyor.
Evet, istesek hepsini kapatırız diyorsunuz yani. Bizim üslerimiz onlar.
Bunun önünde siyasi olarak hiçbir engel yok. Sadece bunun karşılığında yani konuşuyoruz mesela dış politika konuşuyoruz, işte bağımsızlık konuşuyoruz. Fakat bunların hepsi bir bütündür. Bunu yapabilmeniz için kırılgan bir ekonominiz olmayacak. Siz bunu yaptığınız zaman sizi ekonominizden vuracaklar. Siz de doğal olarak böyle bir şey söyleyemeyeceksiniz.
Evet.
Bunların hepsi bir bütündür. Yani konuşmanın başında
Sizce hükümet bugün ekonomiden korktuğu için bunu söylemiyor?
<laughs> yani şimdi mevcut hükümetin bunun aksine bir politikası olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet.
Yani iktidar ve Sayın Erdoğan bu konuyla ilgili herhangi bir şey yapar mı şu an? Bu çok gerçekçi gelmiyor bana. Çünkü Amerika'nın politikalarını evet bazen ey Amerika falan diyor ama hani bunların hepsi biraz kamuoyunun böyle baskısının üzerinden atmak için yapılan şeyler.
Ama masaya geldiği zaman daha farklı davranıyor.
Tabii yani o masada ne konuşuluyor o ayrı bir konu. Şimdi bu burayla ilgili soracağınız bir şey varsa söyleyebilirim. Yoksa
Ek var mı burayla ilgili? Ek yoksa evet, onu soracağım.
Türk Devletleri Teşkilatı çok önemli bir konu. Bunu hepimiz böyle göz bebeğimiz olarak bakıyoruz, çok önemsiyoruz ve bu konuyla ilgili böyle beklentilerimiz var haklı olarak. Çünkü Türk Devletleri Teşkilatı kurulduğu zaman hepimiz heyecanlandık böyle işte ne olacak falan. Fakat bu Türk Devletleri Teşkilatı'nın kamuoyu yeni yeni duyuyor. Yani özellikle son 5 yıl içerisinde böyle duyulmaya başladı. Fakat bu 40 yıllık bir projedir. 40 yıl önceden bunun temelleri atılmıştır ve bu 40 yıllık proje içerisinde Türk Devletleri Teşkilatı'na Türk ismini veren de Kazakistan'dır. Nazarbayev tarafından verilmiştir. Şimdi bu çok önemli bir konu. İşte hani söylüyoruz böyle insanların bize karşı bakış açıları falan da var. İşte Türk tarih boyunca bulunduğu coğrafya itibariyle sürekli böyle dikkat edilmesi gereken bir güç olarak görülmüştür. Şimdi biz Türk Devletleri Teşkilatı'nı bir askeri yapı, işte bir ondan sonra işte diğer devletleri böyle kışkırtacak, korkutacak bir şekilde yaklaşırsak daha emekleme aşamasından çok ciddi zarar vermiş oluruz. O yüzden ben şöyle düşünüyorum. Türk Devletleri Teşkilatı'nı Çok önemsiyoruz, çok benimsiyoruz fakat ona olması gerekenden, olması gerekenden kelimesini özellikle kullanıyorum. Fazla bir atıfta bulunmak ona zarar verir.
Evet.
Bu şu an için bir kültürel birlik, ilerleyen zamanda ekonomik birlik, belki çok sonra askeri birlik olabilir. Fakat şu an bunları dillendirmek Türk Devletleri Teşkilatı'na zarar verir. Bunun örneklerini Azerbaycan'ın 44 gün savaşında gördük. Neden Türk Devletleri Teşkilatı oraya gitmedi, neden işte böyle bir müdahalede bulunmadı diye kamuoyunda konuşmalar oldu. Bu bir realite değildir, bir gerçeklik değildir, duygusal bir tepkidir. Fakat devlet işleri duygusal tepkilerle gerçekleşmez. Ortada bir realite vardır ki Türk Devletleri Teşkilatı'nın unsurlarından birisi olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti zaten gereken desteği vermiştir. Fakat onun haricinde bir şey oldu hadi gidelim, bir şey oldu hadi gidelim gibi bir yaklaşım buna zarar verir. Kaldı ki işte Kolektif Güvenlik Anlaşmaları Örgütü de orada asıl yetkili olan örgüttü. Yani Türk Devletleri Teşkilatı harici olarak gidip oraya bir askeri birliği yok, herhangi bir şey yok, müdahale edemez. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Dış politikası konuşurken gerçekten çok katmanlı konular ve çok ciddi okumalar yapılması gerekiyor. Bizim o anki, o anlık işte 5 yıllık işte geriye dönüp baktıklarımızla değerlendirirsek çok büyük hataya düşeriz.
Onur Bey, BRICS konusunda şimdi tartışmalar yapıldı, fikirler de belirtildi. Siz Türkiye'nin Hakan Fidan'ın bu BRICS konusunda yaptığı açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye burada yer almalı mı sizce?
Evet, şimdi Sayın Hakan Fidan'ın açıklamalarını ben takip ettim. 13 dakikalık bir konuşma yaptı. 7 bölümden oluşuyor. Bu 7 bölümün büyük çoğunluğu ekonomik işbirliği ve Çin ve aynı zamanda bizim güvenliğimizle alakalı konular. İşte tabii ki değindiği noktalar önemli konular. Kamuoyunun böyle durup şimdi ne diyecek diye nefesini tuttuğu konulara da değindi. Biraz önce işte Çin'in tek tek Çin prensibi üzerinden konuşuldu. Mesela orada tek Çin dedi ama Çin kaynaklarında bu Çin prensibi, tek Çin prensibi olarak geçti. Çünkü Çin'de, Çince'de yani tek Çin gibi bir anlayış yok. Tek Çin prensibi var ve bu prensip doğrultusunda belli başlı görüşleri var. Bunu ifade etti aslında. BRICS konusunda hani katılabiliriz dedi. Bu önemli bir konuşma, önemli bir nokta. Ama hani ben olayı nasıl görüyorum? Şöyle görüyorum açıkçası. Hakan Fidan burada yapması gereken şeyi yaptı. Yani bizim şu an BRICS'e katılmamız aslında AKP iktidarının dış politikasının bir uzantısı. Yani AKP sürekli bunu yapıyor. Yani BRICS'e katılalım. Bak işte Şangay İşbirliği Örgütü'ne geleceğim. Bak işte S-400 alıyorum. Yani bu tarz kamuoyunun gözünün önünde olan konuları bir silah olarak kullanarak Batı'ya karşı kardeşim beni kaybederseniz bakın orada bu var ben oraya giderim mesajı verip ve buradan hani bir siyasi ve ekonomik diplomatik bir güç çıkartma peşinde. Fakat işin gerçeğine baktığımız zaman bu çok uygulanabilir bir şey olarak ben bunu görmüyorum. Ha, bunu söylerken şey diyebilirsiniz, yani sen Hakan Fidan'dan daha mı iyi görüyorsun gibi. Hayır değil, bu bir siyasi okumadır. Bu Diplomatik bir okumadır. Hakan Fidan oraya gittiği zaman orada Türk Dış Politikası'nın, Dışişleri Bakanlığı'nın kendi görüşleri doğrultusunda çok iyi bir metin hazırlamıştır. Çok gerçekçidir bütün bunların hepsi. Fakat sadece BRICS'e katılma konusu gerçekçi değildir. Neden değildir? Çünkü şu an için BRICS daha emekleme aşamasında, bir olgunlaşma sürecinde, yani olgunlaşmadı. Şimdi Türkiye'nin mevcut durumuna bakıyoruz. Ben konuşmamın başında da özellikle söyledim. Dedim ki ben bir gelişme olduğu zaman ona şöyle bakarım. Bir kendi konumumuza bakarım, bir de bakış açımıza bakarım. Şimdi ben kendi konumumuza bakıyorum. Çok kırılgan bir ekonomimiz var. Türkiye'nin dört bir yanından tehdit algılıyoruz ve çok ciddi çatışmaların içerisindeyiz. Askeri operasyonlar düzenledik, düzenlemeye devam edeceğiz. Ve bütün bunların hepsi de ister istemez diplomatik bir baskı oluşturuyor üzerimizde. Şimdi böyle bir durumda herhangi bir adım attığınız zaman size ekonominizden vurabiliyorlar. Böyle...
Peki BRICS'le ilgili şöyle bir yorum da var. BRICS'in yani oradaki en büyük ülkeler Rusya ve Çin'in ve aynı zamanda Orta Asya ülkelerinin Türkiye'nin o ekonomik darboğazdan çıkması açısından da önemli bir potansiyel olduğu söyleniyor BRICS'le ilgili.
Hı. Nasıl olacak? Nasılını da söylemedim.
Hem yatırım hem de şey açısından, ticari ilişkiler bakımından.
Tamam ama bunlar akşamdan sabaha kadar olacak işler değil. Şöyle düşünelim. Şimdi misal veriyorum. Konuşmayı başka bir yana çekeyim. Orta koridor kuruyoruz değil mi? Veya işte İpek Yolu projesinin işte kuşak yol projesini kuruyoruz. Çin'den tren kalkıyor buraya geliyor. Kamuoyumuz alkışlıyor. Diyor ki işte evet kuruldu artık, bundan sonra karayolundan gelen trenler bizim ülkemizden geçecek. Bu bizim için ekonomik bir işte faydadır diye alkışlıyoruz değil mi? Tamam güzel. Peki dönüşte ne koyuyoruz? Yani o tren geri gidiyor. Ne koyuyoruz? Biz buna bakmamız lazım.
Evet.
Yani o gelişi kameralar çekiyor. Biz bunu alkışlıyoruz da giderken ne koyuyoruz biz buna? Olaya böyle bakmak lazım. Evet şimdi baktığınız zaman BRICS üyelerinin yönettiği para açısından 28,5 trilyon dolar gibi bir paradan söz ediliyor. Bu dünya ekonomisinin de %28'ine denk geliyor.
Evet.
Çok ciddi bir para. Evet. Böyle bakınca iştahımız kabarıyor fakat ama bir de işin gerçekliği var. Sizin asıl en büyük ekonominiz şu an Batı blokunda. Yani bu şu olarak algılanmasın lütfen. İşte Avrasyacı, Batıcı. Hayır bu değil. İşin gerçeği bu. Yani şu anki bütün ekonomik çıkarlarınız, bütün ekonomik ilişkileriniz Batı tarafından gerçekleşiyor ve bunu bıçakla keser gibi buradan çıktım, BRICS'e girdim, BRICS'ten çıktım, Şangay'a girdim gibi bir şey olmaz. Kamuoyu size bunu baskı yapar. Ya bak Amerika böyle yapıyor, sen de buraya git gibi baskı gelebilir. Ama politika yapıcıları bu tarz şeylerden çok etkilenmemesi gerekir. Bu tarz etkilenmelerde böyle uzun solukta devlete fayda sağlamaz. Ben süreci bu şekilde okuyorum. BRICS konusunda görüşmeler yapılıyor. İşte hatta en son Rusya Dışişleri Sözcüsü, adı şimdi aklıma gelmedi.
Peskov.
Peskov evet. Katılmasından, Türkiye'nin katılmasından memnuniyet duyarız dedi. Bunlar olumlu gelişmeler. Yani diplomatik açıdan sahada var olduğunuzu gösterir. Görüşürsünüz, konuşursunuz, işte belki yeri gelir işte ekonomik anlaşmalar yaparsınız, oradan gelir getirirsiniz. Ama bunların hepsi kademe kademe olur. Yani akşamdan sabaha olmaz. 3 yılda 5 yılda olmaz. Bunun için bir altyapı, ekonomik altyapı oluşturması lazım. Şimdi BRICS'e girelim, tamam girelim. İyi de BRICS diyor ki Biz doları kullanmayacağız. Yeni bir para birimi üreteceğiz. Sizin bütün alışverişleriniz dolarla. BRICS'e girerseniz doları terk edeceksiniz. Şimdi bu akşamdan sabah olacak bir şey mi? Bütün bankacılık sisteminiz bunun üzerine. Bütün ekonomik sisteminiz bunun üzerine. Önce bunu bir hazırlamanız lazım. Bu hazırlanacak, kamuoyu hazırlanacak, ekonomik sistemimiz hazırlanacak. Bütün bunlar oluştuktan sonra siz geçeceksiniz. Bu da kolay bir süreç değil.
Peki bu söylemler o hazırlığın işaretleri mi sizce?
Olabilir. Yani ilerleyen süreçte olabilir ama şu an için gerçekçi değil. Belki 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl sonra olabilir. Dolardan da çıkılabilir. Çünkü Çin'de mesela dolar, yani bu Bretton Woods sisteminden itibaren bu şekilde işte dolar getir altın al sistemi sonra bozuldu, petrodolara döndü falan. Şimdi aynısını Çin tekrar söylüyor. Diyor ki ben uluslararası değişim aracı olarak doları kullanmayacağım. İsterseniz getirirseniz altın vereceğim size karşılığında, isterseniz yuan vereceğim. Hani doları piyasadan çıkartmak istiyor ki dolarda biliyorsunuz karşılığı olmayan kağıt parası. Yani Amerika'nın ekonomik o gücünün temelindeki hiçbir farkı yok.
Yani şundan bir fark yok aslında teknik olarak yani.
Amerikan donanması ve Amerikan askeri gücünün bir karşılığı aslında. Yani bu parayı çıkartmaya çalışırsanız işte Saddam'ın başına gelen gibi, Libya'da Kaddafi'nin başına gelen gibi tehdit ediyor. Siz de bunları yaparken işte bu söylemler o yüzden önemli. Yani mesela Saddam çıktı, biz değişim aracı olarak artık altın kullanalım dedi. Herkes alkışladı. Kimin hoşuna gitmez değil mi? Yani siz kendiniz yeni bir oyuncu oluyorsunuz artık ama bir de gücü doğru hesaplamak lazım. İşte adamlar zaten gelmek için yer ararken sen adamlara altın tepside hadi gel dedin. O yüzden bu gibi konular konuşulurken çok ciddi böyle inceleyip sık dokumak lazım.
Evet.
Bir de şunu ilave etmek istiyorum. Çok uzun konuşup sıkmak istemiyorum.
Yok, estağfurullah, buyurun.
Dış politika konuştuğumuz zaman özellikle politika yapıcılarımız, işte dışişleri mensuplarımız ve özellikle hükümet sözcülerinin ben biraz susmalarını istiyorum. Çok konuşuyorlar. Bu konular çok konuşularak çözülecek konular değil. Doğru zamanda doğru şey söylersin ama her yerde benzer şeyler söyleyerek olmaz. Yani biz bunun benzerini İsviçre ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinde gördük. Büyük büyük laflar edilip küçük küçük böyle geri çekilmelerle bütün laflarını yemek olmuyor. Şimdi madem onaylayacaksın, onlara baskı yapacaksın, bunu diplomatik yollarla yap. Kamuoyunun önüne geçip işte Türkiye'nin gücü arkamda deyip bu gücü arkana alıp sonra da pısamazsın kardeşim. Böyle bir dış politikası yapılamaz. Eğer bir hamle yapacaksan, bir yol haritan varsa bu yol haritasını planlarsın. Gerekirse sessiz sessiz görüşürsün, diplomatlarını görüştürürsün, büyükelçiliklerine baskı yaparsın, işte ticari ilişkiler kurarsın. Bunu yürütürsün. Ama böyle kamuoyunda çıkıp büyük büyük konuşarak sonra pısıp geri çekilemezsin. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak böyle bir dış politikasına kesinlikle katılmıyorum ve bunu çok ciddi bir şekilde de şiddetle de kınıyorum. Böyle bir şey olamaz yani. Yani papazı ver, bu can bu bedende olunca bu papazı alamazsın, papazı veriyorsun.
Peki.
İşte bu Almanya'daki gazeteci Deniz bir şeydi, adı gelmedi aklıma. Onu alamazsın, alırsın. Sonra çıkar Trump sana der ki akıllı ol. Şimdi benim ülkemin cumhurbaşkanı, ben siyasi olarak muhalif bir konumdayım.
Fakat Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı. Sen orada o şekilde bir üslupta muhatap olup sonra da hiçbir şey yapma, yani yapılmamış gibi bir davranış içerisine giremezsin. Biz bunları görüyoruz. Türk milleti bunları kaydediyor, okuyor. Bunları hafızasına alıyor. Yeri geldiği zaman eğer bu güce ulaşır ve yönetirse bu hataların hiçbirisini yapmaz.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.